Nasıl gidiyor?
Sorun yok ama Mısra benden fazla şüpheleniyor. Fazla dikkat çekiyorum.
Pot kırmış olabilir misin?
Sanmıyorum. Sanırım Taha'yı kıskanıyor.
Yalnız bu sıradan gibi gözüken kıskançlık senin gerçek kimliğini orada ortaya çıkartabilir. Dikkatli olman lazım.
Ne zamana kadar buradayım? Bunlar tehlikeli insanlar. Korkmaya başladım.
Az daha sabretmen lazım. Senin bu görevini benim kendi adamlarım dahi bilmiyor. Sadece ikimizin arasında.
Tamam, vakit kaybetmeden gideyim. Gizli çıktım zaten.
Az kaldı, çıkaracağım seni oradan.
Tamam.
Ahmet bana çok kızacak.
Rami. Kanka kalk hele şuraya gidelim ya. Hava çok soğudu anasını satayım. Sıcak bir yer bulalım gel.
Ya abi bir dur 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 yerde ya. Bir sıkıntı falan çıkmasın. Gel şurada oturalım.
Tamam hadi gidelim.
Burada neden kimse yok? Bu adamlar nerede? Bu kapı neden açık?
Şansa bak. Gökte aradığım yerde buldum.
Sen nereden çıktın? Kimse yok mu?
Mesleği satıp bu kadar kolay kaçabileceğini mi sandın?
Bırak beni.
Şimdi sessizce buradan çıkıyoruz.
Ne oluyor lan burada?
Durun! Hoş geldin komiser. Ama biz davetsiz misafirleri sevmeyiz. Caner nerede? Caner'i çağırsanıza.
Hop hop ne Caner'i ya? Tamam Caner'e gerek yok vallahi biz alacağımızı aldık ondan. Ben teslim oluyorum tamam. Sonunda açık alanda buldum birinizi.
Gel bakayım gel. Sen ona bak, ben koşuyorum.
Yakala onu!
Ya Allah kahretsin ya. Kaç tanesini satayım ya.
Lan Taha, ne işi var bu kızın yanında?
Sen kimsin ki sana hesap vereceğim lan?
Taha, bu kız ben ve adamıma sıktı.
Kızın mahallesinde küçücük çocuğa mal veriyorsun. Bokunu çıkarmaya başladın iyicene.
Bu kocanın hesabını hepinizden sorarım.
Sen konuşma lan bebe.
Düzgün konuş lan adamımla.
Nasıl konuşuyorsun lan sen adamla?
Sakin sakin.
Ya hadi geç şuraya hadi.
Lan geri!
Ya patron
Geç geç lan geri.
Senin farkın ne?
Benim farkım şekil şükülden korkmama koçum.
Allah Allah.
Alo! Ya buraya konuşmaya mı geldiniz, çatışmaya mı kardeşim ya?
Çıkar adamları dışarı.
Çıkın herkes dışarı.
Çıkın.
Öf, amma boş yaptılar ya. Şimdi bu polisler peşimizde olacak. Ayrı ayrı takılırsak bizi avlarlar.
Mısra konusunu unutmadım. Şimdilik askıya alıyorum. Yunus.
Uyuşturucu taşıyan kuryeler son zamanlarda pek bir sorun yaşamıyor. Hasılat iyi.
Küçük çocuklardan, özellikle benim mahallemdekilerden uzak durmanı öneriyorum.
Tamam canım, sakin ol.
Canım derken?
Sevgili de olmuşlar.
Ya boş yapmayın ya, işinize bakın.
Ya tamam beyler. Caner sen bir çık hava alsana.
Seni yaratıcınla tanıştıracağım.
Onun dışında Cezmi Polat ile bir anlaşmaya varamıyoruz. Sadece para takviyesi değil, denekli takviyesi de istiyor.
Sokakta ne kadar evsiz barksız varsa hepsini toplarım ben. Emre. Adamının namını herkes duydu. Ama yanlış sularda geziyor.
Bu adam kimleri indirdi? Bir bilsen. Neyse uzatmaya gerek yok.
Bu saatten sonra daha dikkatli olmamız lazım. Şimdi yeni evinize gidebilirsiniz. Burak, adamlara söyle yarım saatte evi boşaltıyoruz. Canım geç şöyle koltuğa. Ya ne zamandır baş başa vakit geçiremiyorduk ya.
Öyle mi?
Öyle. Destur Caner, destur.
Mısra Hanım, bize bir müsaade eder misiniz? Cezmi Polat.
Silah kaçakçısı.
Senin adamının diye beni gerizekalı mı sanıyorsun?
Ne alakası var Caner? Sakin ol. Sen benim bir numaralı adamımsın.
Cezmi Polat organ mafyası. Senin silah kaçakçısı olmanı bile desteklemiyorum. Ben sıradan bir korumayım.
Caner, bizim organ mafyasıyla hiçbir ilişkimiz yok.
Olmasın da zaten. Olursa ben yokum, ben gidersem de kalıcı izler kalır sende.
Allah.
Çekilir mi gerçekten?
O beni bırakmaz.
Organ mafyasıyla işi olmadığı sürece.
Sıra geldi Enes ve ekibini yetkisiz bırakmaya.
Zevkle nasıl olacak bu?
Bunu ancak sen yapabilirsin.
Nasıl olacak bu? Tabii ki ölerek. Taha ne yapıyorsun? Neden yaptın böyle?
Parama engel olacak herkesi yakarım.
Senin için mesleğimi sattım. Sevdim ben seni.
Ben aşk adamı değilim.
Kırın. Doğukan yukarı çık. Aşağı savaş. Gir.
Mısra, iyi misin?
Kandırdı beni. Sevmiştim onu.
Ah be kızım, değdi mi yaptıklarına ya? Bütün her şeyi riske attın meslek hayatına.
Ambulansı aradım.
Tamam.
Komiserim hakkını helal et.
Öldü.
Kız senden helallik istedi.
Helal olsun. Ama bunu onun bilmesine gerek yok. Hadi.